Bu kadın beni deli edecek ya, deli edecek ya. Kız Mesude. Bu sefer de zengin muhitinden aradın değil mi sen olduğunu anlayamayayım diye, he?
Ya niye kızıyorsun Kemal? Özlüyorum da çağırıyorum herhalde.
Hadi Mesude, hadi eve, eve. Bak uğraşamam seninle mesai saatinde. Beni işten attıracaksın kızım. Allah Allah. Ya akşam arabayı teslim ettiğim zaman mal sahibi hesaba bakıyor ne kadar çalıştın diye. Hadi, hadi.
Tamam, parası neyse veririm. Müşteri aldım dersin.
Ha öyle mi? Bak, vallahi de billahi de normal müşteri gibi açarım taksimetreyi. İşte o kadar. Sonra hiç dırdırlama bana.
Tamam Kemal. Paramın yettiği kadar yüzünü göreyim bari. Madem böyle istiyorsun.
Ha iyi. Hadi bin, bin. Aç pasamdan olayım kız. Hah. Bana da açtım.
elli lira oldu Kemal.
Vallahi ben sana söyledim Mesude, sen bilirsin. Bak vallahi de billahi de. Eğer param bittiyse hiç acımam, şuracıkla indiririm seni.
Niye canavar gibi davranıyorsun sen bana ya? Ne yaptım ben sana bu kadar? Dur. Dur tamam, param bitti, ineceğim.
Aha in.
Maşallah param yok deyince zınk diye duruverdin. Hiç mi sevmedin sen beni ha? Hiç mi için acımıyor? Ne yapayım ben? Atayım mı kendimi yükseklerden ha? Öleyim mi? Ne yapayım sen söyle.
Hep bir mavasın, hep bir martavasın Mesude. Hep bir artistlik, hep bir dram. At. Hadi at. Sıkıyorsa at. At hadi yürü.
Ne oluyor lan? Nereye gidiyor bu manyak? Mesude, Mesude kız. Mesude! Manyak manyak olma kız.
Vallahi atarım aşağı kendimi. Bensiz yaşamak neymiş görürsün.
Rezillik çıkartma Mesude, in aşağı Allah aşkına, in, in. Sen neye bakıyorsun babaanne? He? Aile işi münakaşa kardeşim.
Atacak mı bu kendini?
Ha, atacak atacak öyle kolaydı. Al atla.
Kardeşim bir derdin mi var? Niye çıktın yukarı?
Yok, hiçbir derdi tasası yok. Yedi önünde yemediği arkasında. Öyle rahat dürtüyor, rahat.
Var. Kocam evi terk etti. Karısını yuvasını bıraktı gitti. İşte o. Yanındaki ince uzun bıyıklı adam.
Bak, adres de gösteriyor, adres de gösteriyor. Yok kardeşim. Vallahi de billahi de benim bu kadınla bir alakam yok. Deli midir nedir? Ben taksiciyim canım.
Nerede? Nereye gitti? Nerede o? Kemal! Kemal! Kocam nerede? Getirin! Nerede kocam? Getirin! Kocamı getirin! Kemal! Nerede o? Kemal nerede? Kocamı getirin! Nerede kocam? Getirin!
Kocam nerede? Kemal! Vallahi atarım kendimi. Kocamı getirin atarım.
Çoluğun çocuğun yok mu evladım senin?
Var.
Tüh sana! Onları öksüz bırakıp atacaksın mı kendini kocam kocam diye?
Canım, insanın kocası da mühim. Sırf çocuklu olmuyor. Ben bir canavliyle çıktım ama benim evlatlarım var. Evlatlarım var benim.
Ev gibi.